Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından bir kıssayı anlatayım. Bu bizim için bir ders olsun. Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam'ın katledilmesi, öldürülmesi için iki tane adam Kabe'nin tam önünde sırtlarını da Kabe'ye dayamışlar. Aralarında konuşuyorlardı. Bizim amacımız Muhammed'i öldürmek ve ondan kurtulmaktır dediler. Biri birine dedi ki ben öldürmeye gideceğim. Sen ise ben dönmezsem aileme bakar mısın? O da söz verdi, teminat verdi. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı Medine'de öldürmek için, ona suikast yapmak için geldi. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam Medine'de iken Ömer İbni Hattab tevafukan bu adamı yolda gördü. Hem de bu adam yüzünü kapatmıştı. Öyle bir feraset, öyle bir basiretle gördü ki gözünden adamı tanıdı. Sen Allah'ın düşmanısın. Ya aduvallah dedi. Sen Allah'ın düşmanısın dedi. Yakasından tuttu, Allah'ın Resulü'nün huzuruna getirdi. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam ona dedi ki niye geldin sen buraya dedi. Söylemedi, yalan söyledi. Allah'ın Resulü dedi ki bak sen yalan söylüyorsun. Sen Allah'ın emriyle Allah ona haber verdi. Kabe'nin önünde filan adamla oturdun. Böyle böyle konuştun ve sen beni öldürmeye geldin. Dediği andan itibaren vallahi şehadet getiririm ki sen Allah'ın Resulüsün. Çünkü dedi biz Kabe'nin önünde oturduk, iki kişiydik. Başka kimse yoktu. Üçüncü bir kişi yoktu. Bir o vardı, bir de ben. O zaman üçüncümüz demek ki Allah'tı. Allah bizi gördü ve sana bunu olduğu gibi haber verdi. O halde dedi sen Allah'ın bir Resulüsün. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kendisini öldürmeye geleni öldürdü mü? Kendisine suikast tertiplemiş olan bu adamı öldürdü mü? Bu adama kabalık gösterdi mi? Bu adamı incitti mi ey Müslüman gençler? Allah'ın kitabına dönün. Resulullah'ın sünnetine dönün. Bu ümmetin peygamberinin ahlakına dönün. Bu ümmetin peygamberinin öğrettiği bir dini kabullenin. Müslümanların canına, toplumların canına kıymayın. Onlara Allah'ın dinini en güzel bir yolla ve dille anlatın. Dünya hayatınızı karartmayın. Ahiretinizi cehenneme çevirmeyin. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.